Sigma dedi alın şuradan Allah aşkına ya. Git lan buradan git.
Döv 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 döv.
Yok yok. Git savaş çıkacak şimdi.
Git lan. Oturun şuraya.
İsyan çıktı, isyan çıktı, isyan çıktı.
Oturun şuraya kız. Arkadaşlar bakın. Bekle. Hemen <laughs> Kanka ulu ağaç yanıyor. Mal mısınız amına koyayım?
Ulu ağaç yanıyor. Ulu ağaç yanıyor.
Ne?
Ya şerefsizler lan benim evde yanıyor amına koyayım. Ulu ağaç yanıyor.
Aramızda bir ay var.
Abi hangi hangi oğlana bakan?
Biz burada Yakmışlar ulu ağacı.
Oha! Oha!
Semih evi yanıyor amına koyayım.
Oğlum evi siktir et ulu ağaç yanıyor. Bunu
Ağaç yanıyor.
Beyler. Yanarak ölüyorum orospu çocuğu. Mahkemeye çıkmak istiyorum. Şikayetim var.
Elim kaydı. Elim kaydı. Alperen'i öldürdüm yanlışlıkla.
Ben Eren'i dava ediyorum.
Herkes mahkemeye. Mahkemeye.
Eren'i dava ediyorum.
Adnan
Tamam, 3 oldu abi.
Daha çok şeyime gelebilir, çift yönetim olsun tamam.
Tamam. Semih.
Ya babadan oğula geçsin ya da çift yönetim olsun.
Konuşacak adam öne çıksın.
Ulu ağacı suikast girişimi sırasında şöyle bir kılıç düştü. Orospu çocuğu al demedim.
Elvan Bey.
Buyurun.
Arkanızda bir orospu çocuğu var.
Sen ne yapıyorsun oğlum?
Yerinize geçin hadi. Vurmayın birbirinize.
Ali niye araba sana veriyor?
Ali amına yurdunu sikeyim abi.
Ya kanka Ali bak şimdi ben bu adama ne yapayım? Ben bu adama ne yapayım?
Şimdi. Sonra Adnan Ali, sonra Adnan, sonra Semih, sonra Teoman, en sonunda Alperen'le bitireceğiz. Sonra Alperen'in davasına geçeceğiz. Daha sonra bayrak, bir de ende gidip gitmeme konusu.
Ben şimdi iki şey diyeceğim. Bir, ben bu şahit olan benim zaten. Ben Ali'nin madeninden geldim. Şu arkasının yandığını gördüm. İki, ben her zaman yanımda ateş taşırım. Ama bu ulu ağacı zaten yapan benim. Niye yakayım, niye edeyim? Bu o kadar emeği ben verdim ona. Eren yani. Benim evimin önünde zaten. Yaksam çok salak.
Tamam. Semih mikrofonunu kapat, Eren konuş.
Ben bitti.
Ben sadece şüphelerimi belirttim. Ama adamın kendi evinde yanacağı için doğru dedi.
Alperen konuş.
Olmak gerekebilirdi.
Alperen'inkini açın kanka. Ay Alperen'i aç.
Açın Alperen'i. Açıldı Alperen.
Efendim merhabalar. Herkese selamünaleyküm diyorum. Efendim bence ulu
Ulu cami.
<laughs> Ulu ağacı yaksa yaksa bence Semih yakabilir ama ben Semih'i yaktığını düşünmüyorum. O paratonerden kaynaklanan bir arızadan dolayı yangın çıkmış olabilir diyorum efendim.
Yok. Ya adam çakma.
Yani- Bu dava
Yani ben Amına koyayım.
Bir tane daha davamız var. Alperen çık kürsüye.
Efendim bir saniye özür dilerim. Hemen.
Arkada porno izliyorum.
<laughs> Efendim sorar mısınız? Nerede? Şimdi benim davam şudur ki <laughs> Ulu Cami diyorum ya Rabbim bir saniye. Ulu Ağaç olayında ben Ulu Ağacı kontrole gidiyordum ki hain bir saldırıya uğradım Eren tarafından. Efendim benim eşyalarım her yere saçıldı ve benim eşyalarım orada yanabilirdi. Ve benim eşyalarım az önceye kadar elimde yoktu.
Eren'i idam. Eren'i idam.
Ki galiba eşyalarım kurtulmuş, Emo Bey'e verdim. Ben Eren Bey'e tazminat davası açıyorum.
Ne kadar miktarda Teoman sus bir.
Eren asılsın.
Şşş, oğlum öyle mahkemeye ne hareket çekiyorsun? Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Yok öyle bir şey yok. Rüşvet mi veriyorsun lan?
Kim verdi? Rüşvet verdi. Rüşvet verdi Hakim Bey.
18 geri
Eren rüşvet verdi.
Kabul ediyor musun peki rüşvet?
Tamam sana ne oluyor Allah aşkına yerine otur ya.
Ali yine herkes sustursana. Ali yine herkes sustur. Herkesi sustur kanka.
18'i geri ver o zaman.
Ali AFK olabilir.
Rüşvet verdi. Emo Bey, Emo Bey gelir misiniz?
Ben niye Alper'e rüşvet vereyim ama?
<laughs> Emo Bey gelir buraya.
Gel. Bana ver, bana ver elmasları.
Rüşvet verdi.
Daha sonra teslim
Ali bana ver onu.
Sesli görüntü canlı yayına gidiyordur, haberiniz olsun.
Bak. Bir tek zümrüt davası açıyorum.
Sana bir stek zümrüt davası açıldı Eren.
Peki elmaslarımı geri alabilir miyim?
Bir şey sorabilir miyim?
Buyurun Semih gel.
Ekstradan ekstradan bir tane daha suça dahil oldu Eren gözünüzün önünde.
Alperen
Alperen'e bir sürü elmas attı. Bu anlamına göre yani bence cezası
Bu arada Alperen istersen tazminat davasını büyütüp rüşvetten dolayı daha fazla arttırabilirsin.
İki stek. İki stek.
Öpüyorum Alperen.
Eyvallah eyvallah canım.